Başla.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arabamız iki bin yirmi dört model Honda City. Ee, uzun süre kullanmak zorunda olduğumuz için, beş yıl kullanmak zorunda olduğumuz için L P G taktırmayı düşündük. Araştırdık. Ee, fiyat performans odaklı ve yeni teknolojisiyle ATİKER Grand tercih ettik. Adapazarı'nda, e, Marangozlar Sanayi'nde, e, Göksu Otogaz tavsiye ederiz. İşçilikleri çok güzel, çok tecrübeliler. Şu an montaj bitti. Yolda, e, performans ayarları için, e, test sürüşüne çıktık. Şimdi ışıklardayız. sıfır yüz denemesi yapacağız. E, Vitek açana kadar uğraştık.
Bakalım.
Performansta herhangi bir eksilme yok. Daha çok artma var gibi geldi bana.
Evet, tavsiye eder misin abi taktıracak olanlara?
Tabii ki de tavsiye ederim. Daha on beş dakikalık <laughs> tecrübemiz ama gayet güzel hissettirdi.
Evet, yüz liralık gaz aldık. Yarım saattir geziyoruz zaten.
Evet.
<laughs>
Şu an dip gaz yaptım. Hiçbir şeye dokunmuyorum. Spor modda. Vitek açtı. Vites attı. Devam ediyor şu an. yüz kilometreye ulaştık. Performansta herhangi bir kayıp yok. Hissiyatı güzel. Sonuçta yeni teknoloji ATİKER Grand. Ayarlarımız bittikten sonra, e, arabanın detaylı montaj videosunu çekemedik ama montaj olan bitmiş halini tekrardan bir video çekebiliriz.
Evet. Mont montaj detaylarını onları da at atacağız.
Ayarlarda bir göze takılan bir şey var mı?
Evet, şu an devam ediyoruz abi ayarlarına. Daha yol testi tam bitmedi. Dönüşte yine bir vitek açtırıp üst devirleri bir daha tekrar kontrol edeceğiz. Tamam, söyleyeceklerimiz bu kadar.
Pause, pause, pause yapabilirsin.
Montajı detaylı olarak
Üstte. Şu an altı bin devir, yüz altmış bin kilometre. Performansta herhangi bir eksilme yok. Dediğimiz gibi fiyat performans ürünü ATİKER Grand.
ATİKER Grand. Evet abi.
Şiddetle tavsiye ediyorum. Adapazarı'na yolu düşen de Göksu Otogaz'a gelebilir. Referansımızdır.
Teşekkür ederiz.